Çocuk öldü. Verdiğin şey sahte çıktı. Niye?
Hatırlar mısın? Çocukken seninle kındık oynardık. Hep ben seni yenerdim. Sen bir gün bile neden hep ben yeniliyorum diye sormadın. Ben hep aldattım.
Çocuğun öleceğini biliyordun. Niye yaptın?
Çocuğun ölümünün ne önemi var? Kece'yi alıp gitseydin aşkın için bir şey yapacaktın. Ama sen Kece'yi bir insan hayatına feda ettin. Sevdiğin kadını kıytırık bir herifin hayatı için harcadın gittin. Halbuki o kadın seni bir ömür boyu bekledi. Hayatın sevda karşısında ne önemi var?
Doğru. Sevdanın karşısında ne önemi var hayatın?